Evet, ben baktım, size bakıyorum ha.
Hı.
Bulduğumuzu söyleyelim mi?
Evet evet Zeynep, hemen söyleyin, hızlıca geçelim.
Ee, alacaklı var. D yerine T olması gerekiyor.
Alacaklı nerede? Kaçıncı cümle?
Alacak D.
Ha, alacaktı, alacaktı.
İkinci.
Ünsüz benzeşmesi kuralını ne yapmış? İhlal etmiş. Evet, bulduk. Evet, bir tane daha bulalım. Oradaki D, ondan önceki D doğru mu? Yaşadığımız evde bundan nasibini alacaktı.
Doğru.
Evet. Olsun, baktık. Evet, bakalım kalmıştık. Boyun eğmeyen. bin dokuz yüz yetmiş beş ne olacak?
T.
T olacak.
T.
Nasıl yazılmış? D yazılmış.
D diye yazılıyor.
Ünsüz benzeşmesi kuralı gene ihlal edilmiş.
Pek çok ayrı.
Efendim?
Pek çok ayrı.
Nerede bakayım? Evet, her zaman öyle. Tamam, orayı anladık mı? Aslında şimdi var ya, şuradaki sıra sizde kısmına hemen bakar mısınız? Öğrendiğimiz bilgilerden hareketle aşağıdaki parçaların Türk Edebiyatı'nın hangi ana dönemine ait olduklarını söyleyiniz diyor. Hemen hayal şeyim ruhsarım koyansın haneyi dilde, perin ol şeme yakıp şevkiler pervaneler dönsün. dönsün. Nazım birimi ne gençler? Nazım birimi ne? Bunu?
Beyit.
Beyit. Beyitse hangi döneme ait bu? Hemen hızlıca.
Ee,
Divan Edebiyatı hangi tabloda neredeydi?
İslam e,
İslamiyet etkisi.
İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı. Hemen ikincisine bakıyorum. Öpkem gelip ogradım, arslanlayı kökredim, alpler başın togradım, emdim beni kim tutar? Evet.
İslamiyet mi?
İslam'dan önce.
İslamiyet öncesi. Evet. Sen Türkiye gibi aydınlık ve güzelsin. Benim doğduğum köyler de güzeldi. Sen de anlat doğduğun yerleri. Anlat biraz. Evet. Hangi? Tam günümüz Türkçesi mi?
Batı etkisi.
evet.
Evet.
Hangisi ama Batı etkisinin ne diyeceğiz?
Batı etkisi.
Cumhuriyet.
Cumhuriyet dönemi. Evet. Bilgelik yangılmaz, yırçılık azmaz. Bu bir atasözü.
İs İslamiyet öncesi.
İslamiyet öncesi tav örneğiydi. Evet, güzel, teşekkürler. Hadi bakalım, sayfa yirmi beş. E, mesela yazılıda bu tarz bir şeyler sorsam çıkarabilir misiniz?
Evet.
Sıra sizde kısmındaki gibi. Örnekler versem dönemin özelliklerinden hareketle çıkarabilir misiniz artık?
Evet hocam. Olur.
Belki.
Hocam sağ olduğunu nereden anladık?
Kim diyor bey? Bak bir, bir dizeydi. Bilgelik bilgelik yanılmaz, birçilik azmaz. Tek bir dizeydi. Ve de böyle atasözlerine bilgelik yanılmaz. Mesela böyle olunca biz e, atasözü gibi geldi mi bize?
Evet.
Elif Nur?
Evet hocam anladım.
Tamam, şimdi anlaşıldı mı?
Hocam peki ilk
İslamiyet öncesi olduğunu hemen. Heh.
ilk örnekte hani hayali şemi ruhsarın var ya o onun o neydi?
Mahir. Heh. Heh.
O beyit olan.
O İs- İslami dönem etkisinde gelişen Türk Edebiyatı divan edebiyatından bir örnekti.
Tamam.
Beyit şeklinde bak bir iki dizeydi.
Tamam.
E, aruz ölçüsüyle yazılmış.
Gazeldi yani.
Hemen diyeceksiniz ki İslami dönem Türk Edebiyatı diyeceksiniz.
Tamam.
Divan Edebiyatı. Tamam mı?
Tamam.
Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Tamam. Hadi bakalım. Türkçenin tarihi gelişimi sayfa yirmi beş. Hemen hazırlık çalışmasının birinci sorusuna bakalım. Dilimiz kimliğimizdir. İfadesinden ne anlıyorsunuz? Hadi kısaca hemen. Evet. Enes ne anlıyorsun? Dilimiz kimliğimizdir.
Ha, hocam dilimiz kimliğimizdir çünkü.
Enes, duyuyor musun bizi?
Alo. Ay pardon hocam, sesimi açmamışım.
Evet, Enes. Dilimiz kimliğimizdir. Ne anladın bu sözden?
Hocam e, dilimizi bilmezsek baş e, ay,
Mesela Türkçe konuşuyoruz.
evet.
Bir yabancı diline göre senin ne olduğunu bilir.
Türk olduğunu o evet.
Ne? Türk olduğunu. Türk olduğunu bilir. Evet. Mesela milletleri millet yapan değerlerden en önemlisi nedir? Bir,
Değil.
Dil.
dilin, dillerinin olmasıdır. O halde milli kimlikte, bir milletin milli kimliğinin oluşmasında dil etkili bir, e, yani etken midir öyle diyelim. Etkili midir?
Evet.
Evet.
Milli kimlik bize Türk deniyorsa bunu denmesinin ana nedenlerinden biri dilimiz, yani Türkçe olan dilimizdir. Tamam mı? Yani <clears throat> aslında şöyle de diyebilir miyiz? E, milli kültür varlıklarından en anlamlı olan da yine dildir. Ta geçmişten bugünlere kadar ne yapmış? Sayesinde kültürümüzü de ne yapmış olduk? Öğrenmiş olduk. Evet, anlaşıldı mı burası kızlar? Neriman, Elif, Nur, Zeynep, Mahir.
Evet hocam.
Kızlara dedik. Sonra Mahir sen de anladın.
Evet hocam.
Anladım hocam.
Evet. Ee, şöyle diyelim o zaman. Bir milletin tarih boyunca farklı alfabeler kullanmasında neler etkili olmuştur? Şimdi Türklerin kullandığı alfabeler hemen söylüyoruz. Diyoruz ki ilk Göktürk alfabesi, iki Uygur alfabesi, üç Arap alfabesi, dört Kiril alfabesi, beş Latin alfabesi. Hemen orada bilginiz olsun kısmına bir bakabilir misiniz? Bilginiz olsun kısmını e, Zeynep bana okur musun?
Bilginiz olsun. Evet.
Türk, Türkler tarih boyunca Köktürk, Uygur, Arap, Kiril ve Latin alfabelerini kullanmışlardır. Türklerin
Evet. O zaman bunları ezbere bilecek miyiz?
Evet.
Aslında şöyle bakıldığında Gök ve Uygur hangi dönemi kapsıyor? Şu Türk Edebiyatı'nın ana dönemlerini düşündüğümüzde hangi dönemde olmuş bunlar, yaşamışlar, varlıklarını sürdürdü?
İslamiyet öncesi.
Neriman?
İslamiyet öncesi.
Evet, İslamiyet öncesi. Şimdi Arap'a bakıyoruz, hangi dönemi kapsar?
İslamiyet etkisi.
İslami dönem. Evet. Şimdi Kiril falan o da gene İslami dönemde. Latin'de bugünkü Batı etkisi Cumhuriyet dönemi mi? bin dokuz yüz yirmi sekiz.
Evet.
Tamam mı? Harf devrimi yapılıyor, inkılabı yapılıyor. Tamam. Evet, şimdi şey yapalım. Bunun nedeni e, ne olmuştur sizce? Başından beri konuşuyoruz. Hemen cevabınız olması lazım buna. Göktürk, Uygur, Arap, Kiril ve Latin alfabesini kullanmışlar. Hepsi de birer, hani Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasında kullanılan şeyler vardı ya.
Hı hı.
Kültürel etki,
İşte
Kültürel değişim, evet, etkileşim.
Kültürel değişim.
Başka?
coğraf coğrafi
dini değişim,
Dini değişim. Şöyle bakıldı bak.
Coğrafi değişim.
Şimdi şunu diyelim ki Göktürkler bak Gök Tanrı inancına sahipti. Hemen kısaca bunu açıklayıp tekrar artık daha konuşmayacağım. Gök Tanrı inancıydı. Yani öz Türkçe olduğumuz dönemde dinsel şeylerden çok ne yapmamıştı, etkilenmemişti. Ama Uygur dönemine geldiğimizde demiştim ki göçebe kültürden yerleşik yaşama geçildi. Aynı zamanda Maniheizm ve Budizm gibi dinlerin etkisiyle dini metinler oluştu ve Türkçe'ye Uygur döneminde dini metinler, yani Budizm ve Maniheizmle ilgili e, bir de hukuksal bir takım şeyler de girmiş. Yani dil ufak ufak ne yapmaya başlamış? Öz Türkçe halinden e, bozulmaya başlamış. Arkasından Türkler İslamiyet'i kabul etti. yedi yüz elli bir Talas Savaşı. E, İslamiyet'le yani e, tanışıldı. Arap alfabesi de kullanılmaya başlandı mı? İlerleyen zamanda da zaten Osmanlı Türkçesini vereceğimiz Arap ve e, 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 Fars, birden aklıma gelmedi. E, Fars, e, Arapça ile Farsçanın birleşiminden doğan bir e, Osmanlıca Türkçesi oluştu mu? Oluştu. Arkasından Kiril alfabesi kullanıldı. Biraz sonra şimdi Kuzeydoğu falan filan diyeceğiz Türkçe dönemlerinde. Ve en sonunda bin dokuz yüz yirmi sekizde de Latin e, harfleri kabul edildi. Harf devrimiyle tek bir tane neyimiz var dendi. Çünkü dilde birliği sağlamak için bu yapıldı, tamam mı? Evet, bura anlaşıldı mı gençler? Evet, şimdi bakıyoruz.
anlaşıldı.
Eski Türkçe. Şimdi nedir? Türk yazı dilinin tarihi gelişimi. Türkçemizin tarihi gelişimine bakıyoruz. Ee, eski Türkçe dönemi. Lütfen bak, e, tarihler önemli. Tarihlerle beraber neyi kapsadığı da önemli. Tamam, bilmeniz gerekecek lütfen. Hem iyi okuyun hem dinleyin. Tamam mı? Türklerin sekizinci yüzyıldan, sekizinci yüzyıl diyor. sekizinci yüzyıl bize neyi ifade ediyordu?
Hemen şey yapalım hızlıca. Bir.
İslamiyet,
Yayılmaya başlamış.
İslamiyet'e geçiş. İkincisi ne dedik? İlk yazılı nelerimiz? Kaynağımız olan kitabeler, Göktürk kitabeleri.
kitabeler.
Evet. sekizinci yüzyıldan on üçüncü yüzyıla kadar on üçüncü yüzyıla kadar kullandıkları tek yazı dili eski Türkçe. Oranın altını çizer misiniz? Bir sekiz ve on üçü eski Türkçe. Eski Türkçedir. Eski Türkçe Köktürk, Göktürk, Uygur ve Karahanlı devirlerinin içine alır. O zaman Göktürk, Uygur, Karahanlı dönemi ne olarak anılıyormuş? Eski Türkçe dönemi olarak. Oranın altını da çizin öyle. Türkler bu zaman içinde birbirinden ayrı bölgelerde yeni kültür merkezleri meydana getirmelerine rağmen hep bu dille, dile bağlı kalmışlar. Ne zamana kadar? sekizinci yüzyıldan on üçüncü yüzyıla kadar. Eski Türkçe. Köktürklerden sonra gelen Uygur, Karahanlı devirleri Türk milletinin yeni medeniyet ve dinlerle, bak İslamiyet'le, Uygurlar döneminde Maniheizm ve Budizm, Budizm, e, Karahanlılar döneminde de nedir? E, İslamiyet, Müslümanlığı ne yapıyorlar? Kabul ediyor. Tanıştığı zamanlar. Köktürklerin e, Orhun kitabeleri de denen Köktürk yazıtları, Uygurlardan kalan dini ve hukuki metinler, e, Karahanlılar devrinde yazılan ve İslami Türk Edebiyatı'nın başlangıcını meydana getiren, zaten bir önceki dersimizde bugün konuşmuştuk. Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip, Divan Lügati Türk, ne dedik? Ee, Kaşgarlı Mahmut, Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki e, gibi eserler. Bunlar zaten İslami dönemin ilk eserleri olarak da karşımıza geliyor, tamam mı? Onlarla ilgili de ayrıntılı e, bilgi verdik. Ancak e, ne yapacağız? Gene ilerleyen zamanlarda da vereceğiz. Eski Türkçe ile yazılmışlardır. Şimdi o zaman eski Türkçe için şunu da diyebiliriz. Gençler orada bir yere not alın. Hakaniye Türkçesi, Karahanlı Türkçesi olarak da ne yapabiliriz biz bunu? Düşünebiliriz. Çünkü ne dedik? Kutadgu Bilig Karahanlı Türkçesi ile yazılmış dedik. Tamam mı? Orayı not aldınız mı dediklerimi? Şöyle toparlayacak olursak sekizinci yüzyıl ile on üçüncü yüzyıl arasındaki dönemdeki kullanılan dile biz
Hocam ne ya- ne yazacaktık biz oraya? Eski Türkçe, Hakaniye Türkçesi ve
Hakaniye Türkçesi eşittir eski Türkçe eşittir Karahanlı Türkçesi. Tamam, aynı demek oluyor. Onu yazıyoruz. Oldu mu?
oldu.
Evet, şöyle bir şey yapalım. Ee, Kuzeydoğu Türkçesi ve Batı Türkçesi. Şimdi burada bizi ilgilendiren Batı Türkçesi olacak. Türkiye Türkçesinin e, yer aldığı kısım. Ama gene de öbürküleri de bilmemiz lazım. Çünkü dilin gelişimi. Eski Türkçeden sonra başlayan Orta Türkçe devri, Türklerin yeni yazı dillerini meydana getirdikleri bir dönemdir. Bu devirde Türkler Batı'da Anadolu'ya, Yani nereye? bin yetmiş bir Anadolu'ya. Kuzeyde Karadeniz'in kuzeyiyle batı kısmına kadar ayrıldı. Yani o co- coğrafi göçler var ya. Tamam mı? Türkler nereye geldi? Batı'da Anadolu'ya geldiler. Kuzeyde de Karadeniz'in kuzeyiyle batı kısmına kadar yayıldılar. Bu devirde Türkçe, oranın altını çizin lütfen. Bak bir Orta Türkçe devrini çizin birinci cümlede. Eski Türkçeden sonra başlayan Orta Türkçe devri. Neymiş? Kuzeydoğu Türkçesi Batı Türkçesini içine alıyor. Kuzeydoğu Türkçesi ve Batı Türkçesi diye bu Orta Türkçe devri ikiye ayrıldı. Tamam. Şimdi Kuzeydoğu Türkçesi. Kuzeydoğu Türkçesi on üçüncü yüzyıl ile on dördüncü yüzyıllarda eski Türkçenin devamı olarak Hazar Denizi'nin kuzeyinde ve Orta Asya'da kullanıldı. Bak bunlar neden önemli? Çünkü yarın sorulur. Hazar Denizi'nin kuzeyinde ve Orta Asya'da kullanıldı. Oranın altını da çizin. Çiziyor musunuz dediklerimi?
Evet.
Evet. Eski Türkçenin özelliklerini koruyup geliştirmek devam eden bu yazı dili Kuzey ve Doğu Türkçesi olmak üzere iki kolda gelişti. Kuzey Türkçesi, Doğu Türkçesi. Ama e, bizimki nerede yer alacak Türkiye Türkçesi? Henüz burada yok değil mi? Nerede? Batı Türkçesinde. Şimdi oraya da geliyoruz. Hemen. Batı Türkçesi Hazar Denizi'nin güneyinden geçerek batıya gelip yerleşen Oğuz Türklerin yazı dilidir. Buranın altını bir çizin bakalım. Oğuz Türkleri ile bir sonraki dersimizde de Dede Korkut hikayelerinde gene fazlaca konuşacağız. Hemen onu yazın. Hazar Denizi'nin güneyinden geçerek batıya gelen yani Anadolu'ya yerleşen Oğuz Türklerinin yazı dilidir Batı Türkçesi. Türkçenin eski Türkçeden sonra görülen iki kolundan birini oluşturur. on üçüncü yüzyıldan günümüze kadar kesintisiz devam etmiştir. Diğer yazı dillerine göre daha çok gelişme göstermiştir. Bak ne yapıyor? Eski Türkçenin, Türkçenin eski Türkçeden sonra görülen iki kolundan biri Oğuz Türklerinin yazı dili günümüze kadar da kesintisiz gelmiştir, devam etmiştir. Şimdi bakıyoruz. Onu da ne yapmış? İşte Batı Türkçesi, Eski Anadolu Türkçesi, Osmanlı Türkçesi ve Türkiye Türkçesi olmak üzere de üçe ayrılıyor. O zaman Batı Türkçesi kaç ayrılır sorusunun cevabı neymiş Elif Nur?
Üçe ayrılıyor.
Üçe ayrılıyor. Kitabından okuyabilirsin.
Eski Anadolu Türkçesi. E, hepsini mi okuyayım açıklamasını?
Evet. Evet, başlıklar. Başlıklar sadece.
Osmanlı Türkçesi ve Türkiye Türkçesi olarak.
Türkiye Türkçesi. Türkiye Türkçesi şu an kullandığımız dilimiz mi?
Evet.
Evet. Şimdi hemen tekrar dönüyoruz. Eski Anadolu Türkçesi, eski Türkiye Türkçesi. Batı Türkçesinin ilk devri olan Eski Anadolu Türkçesi on üçüncü yüzyıldan tarihlerin altını çiz, on altıncı yüzyıla kadar devam etmiştir. Kimler kullanmış? Selçuklular, Anadolu Beylikleri ve ilk Osmanlı bu devre girmektedir. Osmanlı'nın kuruluş zamanı. Tamam mı? bin iki yüz doksan dokuz ilk Osmanlı Beylikler dönemi.
Tamam. Eski Anadolu Türkçesinin o zaman on üçüncü yüzyıldan on altıncı yüzyıla kadar devam ettiğini görüyoruz. Selçuklular, Anadolu Beylikleri ve ilk Osmanlı, yani Beylik'te ilk Osmanlı Devleti'nin kurulduğu zaman beylik şeyi herhalde. Tarih öğretmeniniz çok daha iyi anlatır onu. Ben tahminen o bin iki yüz doksan dokuz yani on üçüncü yüzyılın sonları on dört bak oraya kadar olan dönemde Osmanlı ne yapmış? Bunu Eski Anadolu Türkçesini kullanmış. Osmanlı Türkçesi, Türkçe Osmanlı Devleti'nin sınırları içinde Hazar'dan Orta Avrupa'ya, Kırım'dan Afrika'ya kadar. Bu neyi gösteriyor gençler? Sizce bu oradan oraya, oradan oraya isimlerin sayılması neyi gösterir?
Ni
Toprak kazanıp genişlemesi.
Kimin? Elif Nur.
Osmanlı'nın.
Osmanlı'nın hani deniyordu ya yedi cihana ne yapmış? E, fetihler yapıp oraları e, kendi topraklarına katmış. Zaten bak şeye de bakıyor. Çok Hazar'dan, Karadeniz'den gene Kırım'a, Afrika'ya, ta nerelere kadar gitmiş değil mi? Geniş bir sahaya yayılmış olması Osmanlı'nın sınırlarının da ne kadar geniş. E, Osmanlı oralardaysa dili de oralardadır, öyle değil mi? Osmanlı Türkçesi. Evet, e, bu yayılma on altıncı yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar devam etmiştir. Türkçe bu devrede yabancı dillerden pek çok kelime ve gramer şekillerini almıştır. Niye almıştır? Çünkü Arapça ve Farsçanın yoğun etkisi altındadır. Çünkü Osmanlıca Türkçesi neyden oluşuyor? Arapça, Farsça kelimelerden oluşan dile Osmanlıca Türkçesi diyoruz ve divan edebiyatı, hani İslami dönem e, Türk edebiyatımız var ya, divan edebiyatında da Osmanlıca Türkçesi ne yapılmış? Kullanılmış. Ve gelelim bizim şu an kullandığımız Türkçemize. Türkiye Türkçesi. Batı Türkçesinin üçüncü devresi Türkiye Türkçesi devresidir. Genellikle Yeni Lisan Hareketi Ömer Seyfettinlerle başlar. Bak Milli Edebiyat döneminde. Bu dönemin başlangıcı kabul edilir. Milli Edebiyat'a geldiğimizde ne yaparız? Onu ayrıntılı işleriz. bin dokuz yüz sekiz. Bu tarihin ne, hangi tarihtir bileniniz var mı? Evet. Tarihi bilen var mı?
Türk Dil Kurumu mu?
Yok. Evet. Osmanlı dönemine gidelim tam. İkinci Meşrutiyet. Tamam mı? Yeniliklerle ilgili. bin dokuz yüz sekiz ikinci Meşrutiyet dönemidir. Yılından bu yana e, yüzyıla yakın bir zaman içerisinde alan bu devrede Türkçe yabancı gramer şekillerini bırakmış. Yeni lisan ne demek? Yani bak biraz sonra Atatürk'ün e, inkılaplarıyla, devrimleriyle de en son nokta konulacak. Diyor ki Türkçenin içerisinde bulunan Arapça, Farsça veya başka dillere ait olan kelimelerin temizlenmesi. Onun için de Atatürk'ün emriyle, Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle bin dokuz yüz otuz ikide Türk Dili Tetkik Cemiyeti, bugünkü adıyla Türk Dil Kurumu'nu ne yapmış Atatürk? Kurdurmuş. Bunun yanında bin dokuz yüz otuz birde de Türk Tarih Kurumu'nu kurdurmuştur. Hem tarihe hem de dile verdiği önemin bir göstergesi midir? Çünkü Milletlerin tarihi önemlidir. Bu tarihi e, yüzyıllarca taşıyacak olan nedir? Nedir? Aktaracak olan nedir?
Dili.
Elif Nur?
Değil. Dili.
Dildir. Tamam mı? İşte e, İstanbul konuşmasının esas alındığı şöyle diyelim. Türkçe yabancı gramer şekillerini bırakmış ve kendi yatağında akmaya başlamıştır. Ha bir şey söyleyeceğim. Milli Edebiyat döneminde, ta Tanzimat döneminde dilde sadeleşme hareketleri başlıyor, başarısız olunuyor. Milli Edebiyat'a geliniyor. Yeni Lisan, Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem gibi e, birkaç ismin de hareketi başlat. Divan Edebiyatı'nda da başlıyor. Nedim on sekizinci yüzyıl unutmayalım. Mahalleleşme akımı falan filan, dilde sadeleşme ama başarılı olamıyor. Ta nerede başarılı oluyor? Cumhuriyet döneminde Atatürk devrimleriyle ne zaman dil inkılabı oluyor? bin dokuz yüz yirmi sekizde Latin alfabesi kabul ediliyor. Çünkü neden kabul ediyor? Böyle bir dil inkılabına neden ihtiyaç duymuş gençler? Hadi bakalım.
Batı'nın bizi de kabul etmesi, sayması için.
Yok. Yok. Ha, belki onlarla hani uyum uyum olabilir de asıl neden o değil Elif Nur.
Ha, daha kolay anlaşmak için onlarla.
Evet. Evet, nasıl kolay anlaşılır? Niye zor, niye zor anlaşıyorlardı? Onu bir açabilir miyiz?
Arap alfabesi çok zor olduğu için.
Ee,
Zeynep söyle bakalım Zeynep. Zeynep söyle.
Arap alfabesinin yazımı daha zor olduğu için değil mi?
Şimdi nedir? Elif B T S ile başlar. Başta, ortada, sonda harflerin yazımı farklıydı. Ancak bunu öğrenebilmek için Osmanlıca Türkçesi dedik ki hani Batı Türkçesinin ikinci kolu olarak gelişen. Onun için medrese eğitimi, yani bir eğitim almak gerekiyor mu? Gerekiyor. Halkın e, tamamı medreselere gidebiliyor mu? Gidemiyor. Halk Türkçeyi konuşuyor. Eğitimli kişiler Osmanlı Türkçesini konuşuyor. Yani iletişim ne yapılamıyor? İki tane dil var mı toplum içerisinde? İki dilli Osmanlıca Türkçesi, bir de Türkçe. O zaman ne yapılmış Cumhuriyet döneminde dil inkılabıyla, yani dil devrimiyle dilde birlik sağlanmış. Denmiş ki daha iki dil yok, sadece Türkçe ile konuşulacak, alfabede Latin alfabesidir denmiş ve herkes Türkçe olarak yazmış, Türkçe olarak da konuşmuş. Böylelikle aradaki o dilsel uçurum da ortadan ne yapılmış? Kaldırılmış. Burası da anlaşıldı mı gençler?
Anlaşıldı hocam.
Evet, şimdi bir şey söylemek istiyorum. Tamam mı? <clears throat> Kemal Yavuz Türk Dili ve Komisyon derslerinden alınmış. Buradaki dönemleri bilmeniz gerekiyor, önemli. Şöyle bir hatırlatmayı tekrar yapalım. Eski Türkçe ile başlar. Tarihleri bileceksiniz. Eski Türkçe dendiğini, hangi Türkler zamanında kullanıldığını, tamam mı? İlk bu dönemle ilgili yazılmış eserler. Kuzeydoğu Türkçesi, Batı Türkçesi, Kuzeydoğu Türkçesi ve Batı Türkçesi diye bakın orada zaten Kuzeydoğu Türkçesi, Batı Türkçesi ikiye ayrılmış. Onlar da Kuzey Türkçesi, Doğu Türkçesi, açık okuduk diye ayrıntılı gene vermiyorum. Batı Türkçesi e, üç ayrılıyor. Eski Anadolu Türkçesi, Osmanlı Türkçesi, Türkiye Türkçesi. O zaman Batı Türkçesinde bugünkü Latin alfabesini kullandığımız Türkiye Türkçesi nerededir? O zaman diyeceğiz ki ana başlığı Batı Türkçesindedir. Tamam, bunu kesinlikle ne yapmayacağız? Unutmayacağız diyelim. Buraya kadar anlaşılmayan bir taraf var mı?
Yok hocam.
Size soralım. Gençler. Beş dakika kalmış zaten derse de. Hadi çünkü e, ana düşünceyi falan vereceğim. Öbür dersimde de e, yapacaklarım var zaten benim. Bu konuyu bitireceğiz.
Tamam.
<clears throat> Şu, e, şunu söyleyelim. Şimdi e, e, ağız neydi ağız? Geçen yıldan hatırlayanınız var mıydı ağız? Hani dil, e, çiğ ve lehçe ağız diyorduk ya.
Az bölgeden bölgeye değişen değil miydi?
Evet.
Bölgeden bölgeye değişen. Şimdi standart dil neydi standart dil? Onu bir hatırlayın.
İstanbul Türkçesi.
Mesela İstanbul Türkçesi.
İstanbul Türkçesi. Ama şimdi mesela Latin alfabesi bin dokuz yüz yirmi sekizde kabul ediliyor ama çok yaygın ve e, kullanılan hangi ağız kabul ediliyor?
İstanbul.
İstanbul ağzı. O zaman bakın bizim standart dilimiz İstanbul Türkçesi ama çok yaygın geniş kullanılan İstanbul ağzını e, Türk Dil Kurumu, <clears throat> aman Türk Dil Kurumu diyorum, yazım kılavuzu ve sözlüklerde bu İstanbul ağzına göre Türkçemiz ne yapıyor? Kuralları belirleniyor. Standart dilimiz Türkiye Türkçesi. Tamam, İstanbul Türkçesi İstanbul ağzından alınmış. Onu da bir hatırlayalım. Evet. <clears throat> Gramer ne demekmiş? Dil bilgisi. Medeniyet, uygarlık. Ne inceleme. Yazı dili de dilin yazıda kullanılmış biçimi. Zaten biraz önce hani biz noktalama işaretleri, kurallar, büyük harfler, küçük harfler dedik ya. İşte yazı dili. Yazı da dili. Mesela bir <clears throat> yazının dili noktalama işaretleridir gençler. Tamam mı? Okuyucusuna yani alıcıya ne yapar? O orada der ki şunu yap, bunu yap falan filan. Evet, e, daha yeni beş dakika dedi. Daha devam edelim o zaman. Şöyle bir şey diyelim. Metin türle ilgili açıklamalar. Aslında buna geçmeden önce bu metnin e, ana düşüncesi neydi? Metnimiz Türk yazı dilinin tarihi gelişimi. Okuduğum, benim okuduğum, beraber e, çözümlediğimiz yer. Evet gençler.
Hocam bir daha söyleyebilir misiniz?
Türk
E, Mahir, e, metnin ana düşüncesi nedir? Hani okudum ya ben size. Eski Türkçeden ta Batı Türkçeden son Türkiye Türkçesi olarak verdiğim kısım.
Hı hı.
Ana düşüncesi e, bizim geçmişten günümüze kullandığımız dinleri bize öğretmekti.
Evet. Din, de, din değil. Ne diyeceksin?
Ay dilleri. Dilleri dedim hocam.
Dil, dil. Evet. Ha ben ne bileyim onu. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Hemen başlığa döndüğümüzde Türk yazı dili dediğine göre onu kısaca ne deriz? Türkçenin, Türkçenin zaten ana başlığa bakabilir misiniz? En ana başlık üç. Ne diyor? Sayfa yirmi beşte.
Tarihi gelişim.
Evet, bu metin bize ana düşünce olarak neyi verdi? Türkçenin tarihi gelişimi hakkında bilgi verdi, öyle değil mi? Ana düşünce o. Konu olarak da ne deriz? Konu nedir? Metinde anlatılanları hemen bir bir çıkarın lütfen.
Türkçenin gelişiminin dönemleri.
Ama nereden başlar? Orayı belirtmemiz lazım. Eski Türkçe seviyesiyle başlayan Türkçenin etkili olduğu yüzyıllar.
Eski Türkçe.
Kimler kullanmış eski Türkçeyi? Hangi devirleri içine aldı? Hangi eserlerin e, bu dille oluşturulduğu? Değil mi? Biraz önce şey yaptık. Mesela ilk İslami dönem Kutadgu Bilig, Divan Lügat-ı Türk, Atabetül Hakayık. O eserler dedik ki eski Türkçe ile oluşturulmuş. Yani Hakaniye Türkçesi Karahanlı dönemine ait olanlar. Öyle değil mi? Ee, Orta Türkçenin Kuzeydoğu Türkçesi ve Batı Türkçesi olarak ikiye ayrıldığını, Türkçenin de Batı Türkçesi kısmında Türkiye Türkçesi olarak yer aldığı konusu bize aktarıldı mı gençler?
Evet hocam.
Anlaşıldı mı burası?
Evet.
O zaman ne yapalım?
Anlaşıldı hocam.
Ee, kim okumak ister metin ve türle ilgili açıklamaları? Evet. iki, dört, beş kişisiniz. Ben mi seçeyim şimdi sizi? O zaman Zeynep okusun.
Ah iyi.
Ben ben diyeyim öyle olsun bari. Evet. Siz de dinleyin lütfen.
Okuyorum.
Efendim Zeynep.
Metin ve türle ilgili açıklamalardı, değil mi?
Evet.
Okuduğumuz metin, Türkçenin tarihi gelişimi hakkında bilgi vermeyi amaçlayan bir metindir. Bu metinde eski Türkçenin etkili olduğu yüzyıllardan, hangi devirleri içine aldığından ve hangi eserlerin bu dille oluşturulduğundan bahsedilmiştir. Ardından Orta Türkçenin